Merhaba, ben Serdar Basara. Japonca Yeterlilik Sınavı 5. Seviye dinleme soruları çözüyoruz. 6. sorumuzdayız. Sorumuzu dinlemeden gene şekillere, resimlere bakalım. Ne ortak özellikler, ne farklılıklar var. Ne soruyor bir tahmin edelim. Milk diyor, süt var. Butter, tereyağı, süt, tereyağı. Burada ekmek var. Bu Japonya'da ekmekler bu şekilde oluyor genelde. Süt, tereyağı, ekmek. Burada üçü var. Burada ekmek ve bu yumurtaya benziyor. Burada da ekmek, tereyağı, yumurta. Herhalde tahminimizce alışverişe gidecek. Şunu birisi belki telefon ediyordur. Eve gelmeden şunu alır mısın diyecektir. Konuşma olduğuna göre. Ya da evden giderken git şunu al gibi bir, şunları al gibi bir şey de söyleyebilir. Önce şunu şunu mu desek deyip arada vazgeçip en sonunda başka bir şeye de karar kılabilirler. O tip olasılıkları düşünerek bir dinleyelim.
6番。
男の人と女の人が話しています。男の人は何を買いますか？あ、牛乳がなかった。ねえ、買い物に行ってくれる？
いいよ。あ、冷蔵庫を見たらバターもなかったから買ってくるよ。他にある？
明日の朝食べるパンがないからお願い。卵はまだあるから買わないでいいや。男の人は何を買いますか？
Evet, tahmin ettiğimiz gibi erkekle bir kadın, bir erkekle bir kadın konuşuyorlar. Alışverişe gidecek. Dolapta şu yok, alır mısın diyor. Şu var daha alma diyor. Onu göz önüne alarak tekrar dinleyelim.
6番。
男の人と女の人が話しています。男の人は何を買いますか？
Otoko no hito to onna no hito ga hanashite imasu. Kadınla bir erkekle bir kadın konuşuyorlar. Otoko no hito wa nani o kaimasu ka? Erkek neye alacak? Ne almaya gidecek?
あ、牛乳がなかった。
A, gyunyu ga nakatta. A, süt yokmuş. Süt kalmamış. Onu önce sütü fark ediyor. Süt olmadığını.
ねえ、買い物に行ってくれる？
Ne? Kaimono ni itte kureru. Alışverişe gider misin? Diye karşıdakine söylüyor.
いいよ。
İyi diyor. O da tabii giderim diyor.
あ、冷蔵庫を見たら、バターもなかったから買ってくるよ。
A, reizouko o mitara bata mo nakatta kara katte kuruyor. Buzdolabına bakmış. Reizouko buzdolabı. Reizouko o mitara bata ga nakatta kara tereyağı olmadığı için onu da alayım. Katte kuru alıp geleyim diyor. Onu da alayım. Yani şimdi şu ana kadar süt ve bata kalıyor. Yani ya bir süt ve bata, milk ve bata ya da bu. Ekmek var mı yok mu ona bakacağız. Sadece ekmek de alacak mı almayacak mı? Öbürlerinde süt olmadığı için bunlar elenmiş oluyor.
他にある？
Başka bir şey var mı diyor. Hokani aru.
明日の朝、食べるパンがないからお願い。
Ashita no
卵はまだあるから買わないでいいや。
asa yarın sabah. Taberu pan ga nai kara onegai. Yarın sabah yiyecekleri ekmekte olmadığı için onu da rica ediyor. Onegai rica ederim onu da. Lütfen al diyor. Yani ekmek de ekleniyor. Tamago mada aru kara kawanai de iyi ya. Yumurta daha var, o yüzden almasan da olur diyor. Yani ikinci seçenek. Böylece anlıyoruz.
男の人は何を買いますか？
Evet, şimdi tekrar dinleyelim.
6番。
男の人と女の人が話しています。男の人は何を買いますか？
あ、牛乳がなかった。ねえ、買い物に行ってくれる？
いいよ。あ、冷蔵庫を見たらバターもなかったから買ってくるよ。他にある？
明日の朝、食べるパンがないからお願い。卵はまだあるから買わないでいいや。男の人は何を買いますか？
Son olarak metne bakarak tekrar dinleyelim. Buradan başladık. Otoko no hito.
6番。
男の人と女の人が話しています。男の人は何を買いますか？あ、牛乳がなかった。ねえ、買い物に行ってくれる？
いいよ。あ、冷蔵庫を見たらバターもなかったから買ってくるよ。他にある？
明日の朝、食べるパンがないからお願い。卵はまだあるから買わないでいいや。男の人は何を買いますか？
Evet, böylece bitiyor. Kullandığımız kitap Nihongo Noryoku Shiken N5 Yoso Mondaishu. İyi günler.